Çamur çulluğu diye bir kuş var. Duymuş muydun Sefa? Çok enteresan bir kuş bu. Bilim insanları keşfetmişler ki Alaska'dan Yeni Zelanda'ya kadar 12.000 kilometre, bugün uçakların bile yakıt ikmali yapmadan uçamadıkları bir mesafeyi uçuyorlar. Normalde vücutları 400 gram ama uçuş öncesi vücutlarının iki katı kadar yağ depoluyorlar. Yani ne kadar yakıt gerektiğini matematiksel olarak adeta hesaplıyor gibiler. Enerji tasarrufu için V şeklinde uçuyorlar. En öndeki kuş hava kanalı açıyor. Bu şekilde diğerleri o aerodinamik kanunların yardımıyla daha az yorulmuş oluyor. Tasarruf ediyor. En öndekinde sırayla değişiyorlar. Düşünün, 10 gün boyunca durmadan uçuyor, kanat çırpıyor, mola vermiyor. Gerektiğinde iç organlarını küçültebiliyor. Bilim insanları bu keşiflerinin sonrasında hayretlerini gizleyemeyerek makalelerinde şöyle bir ifadeye yer vermişler. Kıyı çamur çulluğunun bunu nasıl yaptığını hala keşfedebilmiş değiliz. Fakat adeta galaksinin neresinde olduğunu çok iyi biliyor gibi ve adeta içinde bir navigasyon programı yüklenmiş gibi o kadar uzun mesafeyi şaşmadan şaşırmadan ilerleyebiliyor. Şimdi biz de soralım. Bu kıyı çamur çulluğunun yaptığı bu komplike matematiksel işlemler gerektiren faaliyetlerden haberi var mı? Yakıt ikmali yapmadan vücudunda ne kadar yağ depolaması gerektiğini nereden biliyor? O kuşun da buna aklı ermediğinden anlıyoruz ki bu işleri yapan o değil, ona yaptıran sonsuz ilim sahibi, her şeyi bilen bir zat var. Biz ona sonsuz hikmet sahibi olan Allah diyoruz. Böyle mucizelerin arkasındaki sanatını bize göstererek kendini tanıtan Allah'ı görmemek gerçekten de ne kadar akıllıca olur, size bırakıyorum.